Seyfullah el değiştirin.
Yukarıdan e, alayım ben.
Yo, ben çekerim, tamam. Video oluyor mu?
Berat.
Olay ilk duyduğumuz andan itibaren birliğimize en kısa sürede toparlanıp yaklaşık altı saat sonra da e, olay yerine ulaşıp müdahaleye başladık çok kısa bir zamanda. Normalde bir e, vardiya sistemiyle çalışmamız gerekiyordu. Hiçbir vardiya sistemini gözetmeksizin hep beraber toplu bir şekilde çalışmamızı son kazazede çıkana kadar e, müdahalede bulunduk. En çok bizi duygulandıran e, anne ve annenin oğluna sarılı olarak bir çıkarttığımız e, kazazedelerimiz vardı. Tabii onlar biraz daha bir duygulandırdı ekibimizi. Her çıkarttığımız tabii bizi ayrı bir hüzüne soktu. Tabii bunun dışında insani yardımlarımızı da yaptık orada. Çadır kurulumunu yaptık. İnsani yardımlar, battaniyeler, yatak dağıtımı, gıda dağıtımlarından da organizede bulunduk.
İlk emir geldiğinde zaten o gece biz burada nöbetçiydik. Nöbetçi ekiptik. E, nöbetçi ekip olarak hemen hazırlığımızı yaptık. sekiz personel, e, bir kurtarma aracı ve bir yatakhane kamyonumuzu da alarak e, müdür beyin emrini bekledik ve emir geldikten sonra direkt çıkış yaptık. Tabii öncelikle biz karayolundan gitmeyi tercih etmiştik. Fakat daha sonra daha pratik olacağını düşünülerek yetkililer tarafından bizi İstanbul'a e, kargo uçağından gitmemiz tavsiye edildi. Kargo uçaklarıyla e, saat gece dört buçukta biz Elazığ'a inmiş olduk. Tabii uçakla gittiğimiz için biz yedi saatte e, enkaz alanına varmış olduk. Bu da bizim daha hızlı olaya müdahale etmemizi sağlamış oldu. Şimdi Elazığ'a vardığımız zaman dört buçuk gibi e, önce Elazığ Kriz Merkezi'ne bir kaydımızı yaptırdık. Saat beş buçuk altı civarı bize bir enkaz verdiler. Sürsürü Mahallesi'ndeki enkazı bize verdiler. E, enkaza altı buçuk civarı vardık. <clears throat> Enkazda biz gittiğimizde e, dokuz kişi aranıyordu, kayıptı. Tabii enkaz üzerinde e, Adana Birliği'nden, Bursa Birliği'nden, İstanbul'dan gelen arkadaşlar vardı. Onlarla beraber koordineli çalışmaya başladık. E, tabii bu enkazın çöküş şekli çok farklıydı. Ortadan çöktüğü için e, personelin içeriye girmesi çok zordu. Üçüncü ve dördüncü katlar hala ayakta. Birinci, ikinci katlar komple çökmüş ve e, cansız bedenler birinci ve ikinci kattaydı.
Biz buraya <clears throat> yanımızda götürdüğümüz canlı tespit cihazlarını kullandık. Ee, orada bulunan arama köpeklerini kullandık. Fakat hiçbir canlıya emare yoktu. Yani herhangi bir ses alamadık. Bunun üzerine e, kadavra köpekleri vardı jandarmanın. Onlardan faydalandık. Onlar orada bir ses verdiler. Muhtemelen biz de hani orası olabilir diye çalışmayı o yönde başlattık. İlk günümüz sadece enkazı kaldırmakla geçti. Biz de inanın elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Yani arkadaşları mesela vardiyalı çalıştırmaya çalıştım ben. Hani biraz dinlensinler diye ama istemiyor. Yani personelimiz de istemiyor. Devamlı çalışalım istiyorlar. Bir iki saatlik uykuyla hemen geliyorlar, tekrar enkaza giriyorlar. İnanın ee, insan üstü gayret gösteriyor personel. Çünkü belki bir canlıya ulaşabiliriz umudu var her zaman içimizde. Çünkü daha önce de ben gittiğim depremlerde canlı vatandaşlarımızı aldığımız için bu duyguları iyi kötü biliyorum. Çok güzel bir şey. Canlı bir insanı kurtarabilmek, o, o insana yeniden bir umut olabilmek. Ama bu sefer nasip olmadı. Ee, yine de insanların cansız bedenini de almış olsak onları sahiplerine teslim etmenin mutluluğunu yaşadık.
altı nokta sekiz büyüklüğünde Elazığ ilimizde bir deprem meydana geldi. Tabii deprem Elazığ başta olmak üzere Malatya ve civar illerinde de etkili oldu. Tabii bu depremin meydana geldiği andan itibaren İçişleri Bakanlığımız, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığımızın talimatlarıyla, ilde de Sayın Valimiz Ahmet Hamdi Nayır'ın talimatlarıyla derhal biz bölgeye ekip intikal etmemiz istendi. Bu kapsamda on altı kişilik bir arama kurtarma ekibimiz iki arama kurtarma aracıyla birlikte buradan İstanbul Havalimanı'na sevk edildi. İstanbul Havalimanı'ndan da arama kurtarma araçlarımız kargo uçaklarıyla bölgeye intikal ettirildi. Ekiplerimiz de normal uçakla birlikte bölgeye ulaştırıldı ve bölgeye ulaştıkları andan itibaren de orada yine AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda, Müdahale Daire Başkanımızın emri altında görevlendirilen enkazda çalışma yaptılar. Gece gündüz çalıştılar. Tabii ilk etapta on altı kişilik bir ekibimiz oraya gönderildi. O ekip arama kurtarma bittikten sonra geri geldi. Tekrar on beş kişilik bir ekibimiz şu an sahaya gönderildi ve orada çalışmalara devam ediyor. Afetin üç tane aşaması var. Afet öncesi, sırası ve sonrası. Bunları birer cümleyle ifade edecek olursak, afet öncesinde afet risklerini belirlemek, tedbir almak ve olası bir afette de can ve mal kaybını en aza indirmek.
Afet sırası ise afete hızlı ve etkili müdahale etmek, sonrasında da bozulan hayatın kısa sürede normale dönüşmesini sağlamaktır. Bu anlamda afete müdahale anlamında e, AFAD Başkanlığımız kurulduktan sonra dünyada ilk ve tek olan bir plan yapılmıştır. TAMP dediğimiz Türkiye Afet Müdahale Planı. Bu plan tüm kurumların, kuruluşların rollerini belirleyen bir plandır. Yani tabiri caizse bir afet olduğunda bu afete, afette hangi kurum, hangi iş ve işlemleri, hangi personelle nerede nasıl yapacak tamamı planlanmış, programlanmış ve tüm müdahale faaliyetleri de buna göre yapılmaktadır. Elazığ'daki müdahale faaliyetleri de Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında gerçekleşti. Onun için de çok hızlı ve etkili bir müdahale gerçekleşti. Afet anında ortaya koyulan hassasiyet, duyarlılık, afet öncesinde gösterilmediği sürece biz çok daha acılar çekeriz. O bakımdan öncelikli olarak afet öncesine yoğunlaşmamız lazım. Afet sırasında gösterdiğimiz hassasiyetin afet öncesinde ortaya koyulması lazım.